Reyting rekortmeni Yargı dizisinin başrol oyuncusu Pınar Deniz'le meslektaşı Kaan Yıldırım geçen hafta Melike Şahin'in konserine el ele gelip aşklarını ilan etmişti.
Güzel bir ilişki, hayırlı olsun yeniden.
Çok teşekkür
Neler söyleyeceksiniz? Çok kısa duygularınızı alabilir miyiz Pınar Hanım?
Güzel gidiyor her şey.
Görüyoruz onu.
Tamam o kadar.
Yani işte gördüğünüz gibi daha fazla detaylı bir şey söylemeyelim. Keyfimiz çok yerinde, çok mutluyuz. Sizden de...
Seni yerim.
Ünlü oyuncu çift pazartesi akşamı Ulus'ta bir restoran çıkışı görüntülendi. Kameraları karşılarında görünce panikleyen Pınar Deniz'le Kaan Yıldırım tekrar içeri girmek istedi.
Kaan Bey, Pınar Hanım biraz sohbet etseydik. İyi akşamlar. <laughs> Pınar Hanım nasılsınız? Kaan Bey iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Vallahi geçeceğiz. Çok şey yapmayalım, siz de şey yapmayalım.
Ama çok merak ediliyor ilişkiniz. yani Şu anda Türkiye gündeminde en çok merak edilen, konuşulan ilişki.
Ama tamam. Konsere geldik daha.
Konsere geldik.
<laughs> Evet.
İkilinin aşklarının başlamasına Yıldırım'ın yakın arkadaşı Uraz Kaygılaroğlu'nun vesile olduğu gündeme gelmişti.
Aşkın mimarı Uraz Bey olduğu söyleniyor. Doğum günü partisinde.
İyi geceler, hoşça kalın.
Teşekkür ederim.
Doğum günü partisinde Uraz Bey tanıştırmış.
Dostum iyi akşamlar.
Onu öğrenseydik doğru mudur diye.
İyi akşamlar diliyoruz. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Kameralara konuşmak istemeyen ikili aynı akşam sosyal medyadan 10'ar dakika aralıklarla ilk kez birlikte fotoğraflarını paylaştı. Pınar Deniz çok kalp notuyla Yıldırım'la birlikte yaptıkları tatilden siyah beyaz bir paylaşım yaptı. Kaan Yıldırım da yanına kalp emojisi eklediği çok notuyla başka bir tatil fotoğraflarını yayınladı. Çiftin aşk kareleri beğeni yağmuruna tutuldu.
Aşk sadece anlayana, güzel gözlüm sen mi yana?
Pınar Deniz'le Kaan Yıldırım çarşamba akşamı ise Demet Akbağ'ın Aydınlık Evler oyununu izledi. İkili bu kez kaçmadı ve çıkışta araçlarının içinde soruları yanıtladı.
Birazcık konuşalım mı? Kaan Bey merhabalar, nasılsınız? İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Aydınlık Evler tiyatrosu nasıl geçti?
Güzeldi, çok güzeldi. Demet Akbağ'ı izlemek, Salih'i izlemek, bütün oyuncuları izlemek çok güzeldi.
Kaan Yıldırım yeni dizisi Sipahi'de yakın arkadaşı Serkan Çayoğlu'nun eşi Özge Gürel'le başrolü paylaşacak.
Peki bunun dışında neler yapıyorsunuz? Yeni dizi Sipahi hayırlı olsun diyelim.
Vallahi, Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Partneriniz Özge Hanım'la birlikte.
Evet, Özge çok sevdiğim bir arkadaşım. Zaten Serkan da öyle beraber çalışmıştık. O yüzden onunla çalışmak çok konforlu ve keyifli olacak diye düşünüyorum. Çok severim ikisini de.
Başladı mı?
Daha başlamadı. Ekim gibi başlayacağız. Böyle.
Pınar Deniz'in başrolünü Kaan Urgancıoğlu ile paylaştığı reyting rekortmeni Yargı dizisinin yeni sezonuysa bu pazar başlıyor.
Pınar Hanım sizin diziyi soralım, nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Biz de işte bu pazar inşallah yayınlanacak.
<laughs> Siz bizim her gittiğimiz yere <laughs> gelecek misiniz arkadaşlar diye.
Evet.
Ünlü oyuncu çift evlilik sorusuna ise yanıt vermek istemedi.
Son olarak ilişkiyi soralım. Çok güzel giden bir ilişkiniz var. Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili? Söylemek istersiniz. Neler söylemek istersiniz?
Bir evlilik düşüncesi var mı? Olur mu?
İleriye dönük bir düşünceniz var mı?
Pınar Hanım belki bir teklif bekliyordur.
Hayır öyle.
Dostlar. Çok iyi giden bir ilişkimiz var. Çok da mutluyuz. Böyle her dakikada bir yerden çok çıkmak istemiyoruz ama hayatımızda yaşayıp işte oyunlar izlemek, biraz hayatımızdan keyif almak istiyoruz. O yüzden bizim için her şey çok güzel.
Peki maşallah diyelim.
Sizin için de güzeldir inşallah.
<laughs> Evet, sizin için de güzeldir inşallah.
Güzel güzel, bizim için de biz de çok iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Hayırlı akşamlar.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkürler. Sağ olun.